Ha, tamam. Arkadaşlar, herkes merhabalar arkadaşlar. Bakın bugün kulaklık taktım. Benim kulaklığım bu. Bu aralar hiç video atmıyorum. Durumumuz iyi değil, okula başladım. 3'e geçtim. Kardeşim de okula yazıldı. Bazı günler kavga var işte. Ondan arkadaşlar. Bugün de okula gidemedim. Beni izleyenler varsa kanalıma abone olup YouTube'a yorumlara bir şeyler yazsınlar veya sizin için bir kırmızı kalp istiyorum ben. Yorumlara lütfen kırmızı kalp atın. Ben sizin ailenizim ve siz de benim kalbimsiniz. Dün biraz yoğun geçti okul. <laughs> Çok güzeldi. Okuldaki arkadaşımız diyor ki bu tarafa bakıyorum. Akşam bu tarafa döndüğümde sabah olmuş öğretmenim diyor. <laughs> Çatladım gülmekten. Arkadaşlar size bir Elva diye birini çağıracağım. Gelirse o da. Elif Elva! Çağırıyorum. Elif Elva! Gel! Bir gel, sana çok güzel bir şey aldım. Kandırıyorum arkadaşlar. Buse Duygu'yu bilenler varsa yorumları Buse Duygu ve iki tane mor kalp ve kırmızı kalp atsınlar. Hayır, bir tane mor kalp, bir tane kırmızı kalp. Elif Elva! Elif Elva! Elif Elva! Gel, sana bebeği aldım.
Bari yukarıdakiler yatıyormuş gececiymiş adam.
Ah. Arkadaşlar gelin. Elif Elva. Gel.
Vallahi bunu.
Tamam.
Bunu ben alıyorum valla.
Arkadaşlar yemek yiyorum. Size ben göstereyim.
Arkadaşlar bugün günüm de biraz yoğun geçti. Ay Allah. Zeynep'i çağıralım. Zeynep! Zeynep! Arkadaşlar gelmedi hiçbiri de. Bay bay. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Az sonra bir daha çekelim elma gelirse. Bay bay.